Merhaba arkadaşlar, Expert Kripto kanalından hepinize sevgiler. Bugünkü videomuzda yüz x potansiyel gördüğüm arkadaşlar bir Metaverse projesinin ön satışını inceleyeceğiz. Bu proje ne arkadaşlar? Metastrike isimli bir savaş oyunu ve Seedify Launchpad'inde olacak. Biliyorsunuz bu Launchpad üzerinde olan, bu platformda olan ön satışlar uzaya gidiyor. Aynı zamanda Metaverse projesi olmasından da dolayı arkadaşlar bu projenin çok iyi yerlere geleceğini düşünüyorum. Ayrıca arkadaşlar Private Round'dan sizlere garanti alım için ekiple konuşup anlaştım. Kaç kişiye ne kadar alokasyon aldığımızı arkadaşlar videonun ilerleyen kısımlarında söyleyelim. Şimdi bütün sürprizi kaçırmayalım arkadaşlar. Ama güzel olduğunu size baştan söyleyeyim. Ve Metaverse projesi olması da arkadaşlar bu projenin potansiyelini bence oldukça yukarıya çekiyor. Seedify dediğim gibi güzel bir Launchpad. Bu proje nedir? Nasıl bir projedir? Teknolojisi nasıldır? Nasıl bir problemi çözüyordur? Kullanıcısı kim olacaktır? Bunun gelin detayına birlikte bakalım. O nedenle videoyu atlamadan sonuna kadar izleyin ki hiçbir detay kaçırmayın. Bana ve kanalıma destek olmak isterseniz Expert Kripto YouTube kanalına üye olabilir ve bu videoyu likelayabilirsiniz. Hazırsanız haydi başlayalım. Şimdi Metastrike projesinin sitesine gelip incelediğimizde gayet güzel grafikler önümüze çıkıyor. Dediğim gibi Metastrike bir savaş oyunu. Aynı zamanda bir savaş oyununun birçok temel ve gelişmiş özelliğini içermesinin yanı sıra V R özelliği de var arkadaşlar. Yani gözlüğünüzü takıp bu oyunu oynayabilirsiniz. Biliyorsunuz birçoğumuz Counterstrike, Call of Duty gibi oyunlarla büyüdük ve o oyunları düşünün, o gözlükle oynadığınızı ne kadar zevkli ve heyecanlı bir atmosfere gireceğimizi düşünebilirsiniz. Görselleri de oldukça kaliteli ve Metaverse blok zinciri oyun olduğundan bahsedelim. Metastrike'ın zaten isminde de Meta var. İsmini de gayet güzel koymuş ekip. Seedify platformuna da gelip baktığımızda gelecek pool'larda, gelecek ön satışlarda Seedify'da gördüğünüz gibi Metastrike'ın olduğunu da görüyoruz. Ayrıca projenin oyun içi arkadaşlar görsellerine baktığımızda görsellerin gayet güzel olduğunu görüyoruz. Özellikle şöyle açıklamışlar. Oyuncuların oyun içi para birimi yani token'ı çeşitli etkinlikler aracılığıyla her oyuncunun beğenisine göre şekli, rengi, silahları, teçhizatı, kostümleri bunları yükseltebilecekler ve aynı zamanda serbestçe de özelleştirecekler arkadaşlar. Yani istediğiniz gibi kendi kıyafetinizi, silahınızı, işte kaskınızı burada gördüğünüz gibi değiştirebileceksiniz, özelleştirebileceksiniz. Aynı zamanda proje dediğim gibi Call of Duty ve Counter-Strike'ın birleşiminin blok zinciri üzerinde olan, aynı zamanda V R gözlüğüyle yani Virtual Reality gözlüğüyle, headsetiyle gittiğiniz versiyonu olduğunu söyleyelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada aynı. Şu an tabii ki görseller biraz beta sürümü olduğu için arkadaşlar sınırlı ama bunun daha iyi olduğunu düşünün. Gözlükle buralarda gidip heyecanı yaşadığınızı düşünün. Projenin ve oyunun avantajlarına baktığımızda oyuncular için tabii ki farklı boyut getiren V R özelliği var. Yani Virtual Reality özelliği var. Metastrike Metaverse'de başka hiçbir projede olmadığı gibi üç boyutlu silahlar, bıçaklar ve diğer N F T'leri kullanma şansı da verdiğinden bahsetmiş ekip. Aynı zamanda burada gördüğünüz gibi silahları gelip buradan inceleyebilirsiniz arkadaşlar. Silahlar da gerçekten biz çocukken hiç böyle silahlar yoktu bizim oynadığımız oyunlarda. Ne kadar güzel canlı silahlar gelmiş. Şimdi aşağı doğru indiğimizde arkadaşlar ekibe bakalım. Ekip de oldukça tecrübeli. Ben baktım arkadaşlar on yıldan fazla oyun deneyimi olan insanlar var içinde ve aynı zamanda Ubisoft, Hungry Dragon, İşte Square Enix ya da Final Fantasy, Gameloft gibi projelerle de çalışmış ya da ortaklık yapılmış arkadaşlar. Aynı zamanda yatırımcılarına da baktığımızda yatırımcıları ve partnerleri oldukça güçlü isimler var. İşte G D on Ventures var, Jump Capital var, Shima Capital var, Seedify var burada gördüğünüz gibi, Master Ventures var. Buradan girip siz de inceleyebilirsiniz. Engine Starter var, MetaVest var gibi gibi arkadaşlar, gayet kuvvetli, sağlam partnerleri ve yatırımcıları olduğunu buradan görüyoruz. Aynı zamanda oyun içinde arkadaşlar tabii ki bir token kullanılacak. Bu token'ın ismi de M T S token'ı. Metastrike'ın ana para birimi olarak hizmet edecek ve oyuncuların Metastrike pazarından çeşitli oyuncu satın alma işlemleri yapmasına izin verecek. Aynı zamanda oyunda başarılı olmak için oyuncuların çeşitli silahlar, Metastrike karakterleri, mermiler, işte Metaverse arazisi, N F T kutuları, daha fazlasını içeren ekipmanı da cephanesini de almak için bu token'a ihtiyaç duyacak arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi M T S token yazıyor ve arzı arkadaşlar oldukça iyi, az, beş yüz altmış beş milyon sadece ve M T S holderları da, yani bunu tutan insanlar da burada arkadaşlar oyundaki verilecek kararlara söz hakkına sahip olabilecekler. Token Economics'e baktığımızda dediğimiz gibi token'ın ismi M T S. Binance Smart Chain üzerinde olan gayet hızlı arkadaşlar bir ağ. Gayet güzel bir ağ üzerinde. Total supply dediğimiz gibi beş yüz altmış beş milyon ve initial market cap, yani en başta dolaşımdaki olacak token'ın pazar büyüklüğü yedi yüz bin dolar sadece. Oldukça güzel arkadaşlar, çok fazla değil. Aynı zamanda dediğim gibi Seedify platformunda da Metastrike on bir Ocak'ta ön satışa açık olacak. Siz de buradan gelip Seedify'dan ön satışa katılabilirsiniz. Şimdi Metastrike'ın Twitter'ına baktığımızda arkadaşlar burada altmış bin üzerine takipçisi olduğunu görüyoruz. Ekip de gayet güzel paylaşımlar yapıyor. Buradan gelip siz de bu paylaşımları inceleyebilirsiniz. Ekip gayet aktif arkadaşlar. Günde iki üç post atıyorlar. O da güzel arkadaşlar diyelim. Evet arkadaşlar, şimdi geldik bu yüz x potansiyelli Metastrike isimli projenin ön satışından, yani private round'dan, public sale'ın bir öncesinden nasıl garanti alokasyon alırız ve kaç kişi alırız arkadaşlar. Şimdi bombayı sizlerle paylaşıyorum. Evet arkadaşlar, tam tamına ekiple yaptığımız pazarlık sonucu bin dolarlık arkadaşlar, evet yanlış duymadınız, bin dolarlık alokasyonu sizlere sunuyoruz. beş tane arkadaşımız arkadaşlar kişi başı iki yüz dolardan bu şansı erişecek. Yani private sale'dan kendisine bu garanti alımı alabilecek. Bu projede yüz x'lik potansiyel gördüğümüz için bu bin dolar neden arkadaşlar bir milyon dolar olmasın diyoruz ve beş arkadaşımız iki yüz dolarlık alokasyonla bu şansı erişecek. Yapmanız gerekenler beni, yani Expert Kripto'yu YouTube'dan takip etmek, bu tweet'i retweet yapmak arkadaşlar. Daha sonra beni takip etmeyen arkadaşınızı, iki kişiyi bu tweet'in altına etiketliyorsunuz ve aynı zamanda Metastrike H Q Twitter'dan da bu ekibi de takip ediyorsunuz arkadaşlar. Sonucu on bir Ocak'ta açıklıyoruz. Elinizi çabuk tutun arkadaşlar. Gördüğünüz gibi siz ne kadar aktif olursanız, siz ne kadar bu görevleri yaparsanız o kadar da arkadaşlar ekiplerden daha fazla pazarlıkla sizlere daha fazla alokasyon şansı sunuyoruz. Önceki alokasyonlarda olduğu gibi gene aktif arkadaşlarımıza ayrı çekiliş yapacağız. Yarısını aktif arkadaşlarımıza yapacağız. Yarısını da bu görevleri tamamlayan arkadaşlarımıza yapacağız. Bunu da bu şekilde bahsedelim. Metaverse projesi olan Metastrike ekibini, projesini, teknolojisini Oyununu gösterdik arkadaşlar. Aynı zamanda Private Round'dan nasıl bin dolarlık alokasyon hakkı alabileceğinizi de gösterdik. Umuyorum video hoşunuza gitmiştir. Aklınıza takılan soruları videonun aşağısına yazabilirsiniz. Şimdiden hepinize izlediğiniz için teşekkürler. Sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz lütfen kanalıma abone olun. Bir like, bir yorum süper olur. Bir sonraki videoya kadar hoşça kalın.